Oy sayısı 346, kabul 287, red 55.
İsveç'in NATO üyeliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti, gözler ABD'ye çevrildi.
Birinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Washington yönetiminden Türkiye'ye F-16 satışı ile ilgili açıklama geldi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi yetkilisi yaptığı açıklamada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanan İsveç tasarısını ve Türkiye'ye F-16 satışını değerlendirdi.
I'll leave you with is that.
ABD, İsveç'in NATO üyeliğinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanmasından memnuniyet duyduğunu ifade etti. Türkiye'ye F-16 satışının ABD'nin Ankara ve NATO müttefiklerinin ulusal güvenlik çıkarlarına uygun olduğunu belirtti. Beyaz Saray yetkilisi ABD Başkanı Joe Biden'ın başından itibaren Türkiye'nin F-16 filosunun modernizasyonuna destek verdiğini kaydetti. Beyaz Saray yetkilisi F-16 satışı NATO içinde birlikte çalışabilirliği artıracaktır ve ABD'nin ulusal çıkarına uygundur. Yabancı ülkelere silah satışında Kongre önemli bir role sahiptir ve bu konu üzerinde Kongre ile çalışıyoruz ifadelerini kullandı. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken da X hesabından yaptığı paylaşımda bu gelişmeyi memnuniyetle karşıladığını aktardı. Blinken, ABD, Türk parlamentosunun İsveç'in NATO'ya üyelik protokollerini onaylayan kararını takdirle karşılamaktadır. İsveç'in üyeliği ittifakı daha güçlü ve her zamankinden daha birleşmiş hale getirecektir değerlendirmesinde bulundu.